Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 21'de kaldığımız yerden hızlı bir şekilde abi online maçlara devam ediyoruz. Yine görmüş olduğunuz gibi 12. sezonda sayıp duruyoruz arkadaşlar. 11'e çıkıyoruz, 12'ye düşüyoruz, 11'e çıkıyoruz, 12'ye düşüyoruz derken 10. sezona bir türlü çıkamadık. Bakalım.
Off we go. Let's hope it's a goal then
Bakalım. Bugün de bayağı hastayım arkadaşlar. Aslında birkaç gündür rahatsızım da. Bugün biraz daha böyle biraz daha kötüyüm. Nezle mi oldum, üşüttüm, ne yaptım bilmiyorum. Yaz günü nasıl üşüttün diye diyenler olabilir ama işte klima falan, Antalya'dayız. Hava çok sıcak.
Volleyed on.
İçeri gir klima soğuk, dışarı çık aşırı sıcak falan derken Ronaldo gelmedi bu arada Ronaldo'ya.
Using the width here.
Neyse, konumuz o değil arkadaşlar, maçımıza odaklanalım.
Good ball. There are He's onside.
Koulibaly var orada. Eyvah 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 eyvah. Ronaldo sıyrıldı kalecimize karşı karşıya, Courtois'ı çıkarttık ve golü yedik.
Could be a chance here. Goes for goal. And it's hard into the bottom corner.
İlk golümüzü yedik arkadaşlar, hayırlı olsun. İlk golü yemekte üzerimize DLS'de tanımam biliyorsunuz.
He's changed the shape of the game.
İlk golü her zaman biz yeriz arkadaşlar ve sapıttık.
Let's see what happens now.
Evet, ardından da sapıttık arkadaşlar. Daha şöyle kontrayı bile yapamıyoruz. Kontrayı bile yapamadık. Bazen böyle günümde oluyorum arkadaşlar. Böyle çatır çutur çatır çutur geleni geçeni tokatlıyorum.
He's onside here.
Oğlum bir dakika bekle lan. Dakika 16 adam ikinciyi attı.
That's his second goal.
2-0. Dakika 16 2-0 arkadaşlar. Golü yedim.
It's 2-0.
Santra'da, daha Santra'dayken bir daha kaptırdım, bir daha yedim. Olaya bak.
That's good link-up play.
Alaba. Uzun oynadık. Hazard'ın koşuyana doğru güzel. Hazard'ın tam koşuyana değil, kucağına geldi Hazard. Sol kanattan ceza sahasının hemen önünde. Orta yapma çabası yaptı, ortasını çarptı. Ronaldo vurdurmadılar.
Ronaldo.
Uzaklaştırıyorlar. Alba.
Distribution.
Pogba. Pogba sıyrılamadı. Yine orada Ronaldo'nun önünde mi kalacak? Evet.
Here's Ronaldo.
Yine orada Ronaldo'nun önünde kaldı ve kaleciyle karşı karşıya kalmak üzere Ronaldo ilerliyor. Ceza sahasına sokulma çabası, bir çalım atma çabası ama Alisson.
Chiellini with a tackle.
Courtois dedik ama bu arada kaleci Alisson arkadaşlar. Courtois'a ağzımız alışmış ya.
Volleyed forward.
Pogba. Pogba'dan tekrardan Ronaldo'ya. Sol kanadı güzel gördük Mbappe ama geçmeyecek ona. Ortaya döndüler. Uzun oynadı. Yine Ronaldo. Çok güzel bir pas geldi sol kanatta Griezmann'a. Griezmann. Griezmann boş pozisyonda ilerliyor. Kaleciyle karşı karşıya çatala taktı adam. Dakika 35. 3-0 oldu. Mbappe. Ulan 3-0'dan bu maç döner mi abi?
Defender is on the ball.
Tam sağa doğru biraz daha iyi oynuyoruz. İkinci yarıyı oynayabiliriz ama yani 3-0'dan 4-3 çok zor.
He got that pass all wrong. That's not like him at all.
Belki bir beraberlik falan yakalayabilirsek güzel olur arkadaşlar.
Griezmann.
Uzaklardan bu arada abarttın sen de.
Taken by the goalkeeper.
Abarttın. Uzaklardan. Ofansiften ortaya çektik bir tık. Adam arkada çok boşluk buluyor arkadaşlar. Şimdi 3-3 yakalamam için ofansif oynamamın farkındayım.
Mbappe.
Oynamam gerektiğinin farkındayım.
Oh, that was nice.
Ronaldo'ya güzel pas bu arada, ceza sahasına doğru gidiyor. Ronaldo vurdu 3-1 be.
Second goal.
Evet, ikinci yarıya ümitli çıkıyoruz arkadaşlar.
His hard work and determination have paid off.
Cristiano Ronaldo ilk yarıda bir gol buluyoruz ve ikinci yarıya ümitli çıkacağız.
He finds himself in a spot. We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Dakika 45'lerde 3-1 skoru yakaladık. Serbest vuruş. Kırmızı görmeyelim de abi. Kırmızı görmezsek yani belki çevirebiliriz. İlk yarıda gol bulmamız çok güzel oldu. 3-0'dan bu maçı çevirirsek var ya, helal olsun. Ronaldo güzel sıyrıldı bu arada. Vurdu, direkten döndü. Alaba. Hayır. Alisson. Tam çizgide. İlk yarının son saniyeleri artık bitecek. Evet. Son düdük geldi. 3-1 ilk yarıyı maalesef yenik kapatıyoruz. İkinci yarıya kimlerle çıkalım? Mane'yi bir koyalım. Başka Neymar'ı, hadi Neymar'ı da koyduk. Tamam, iki tane yeter ya. Başka koyalım mı? Başka bakayım kimi koyabiliriz? %10 takviye basacağız ya. Alexandro'yu mu koysak bir de? Soldaki. Neyse. Neyse tamam. %10 takviye basacağımız için arkadaşlar gerek duymadım. Bir tane adamımız dursun. Sakatlanan makatlanan olur. <laughs> Oğlum ne oldu lan? Bu kadar çabuk 3-0'dan maçı çevireceğimi hiç beklemiyordum. Ya bu kadar çabuk beklemiyordum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. 3-0'dan 3-1'den 3-0'dan daha doğrusu maçı 6-3 çevirdik. Bağlantısı mı koptu, çıktı mı ne yaptı bilmiyorum. Çıkmasaymış kardeşim. Ben anlamam. Koulibaly orada Messi'den çalamadı. Messi'de kaldı. Alexander Arnold. Evet güzel. Bizim Messi'ye. Messi. At çalımını kardeşim. Sıyrıldı birinci rakibinden Ronaldo'ya güzel aktaracaktık ama Van Dijk. Van Dijk çok güzel girdi araya. Koulibaly. Alaba. Alaba'dan Mbappe'nin koşana doğru güzel pas ama bayağı ilerisinde kaldı. Evet Coutinho. Tehlikeyi sezdiler, uzaklaştırdılar. Koulibaly, Hazard. Neredesiniz abi hadi. Biriniz oğlum hadi. Adam içeriye kadar girdi ya. Chiellini. Alisson. Ondan Ronaldo'ya. Kafayla vurdu, indirdiler Hazard. Geçmedi ona. Coutinho. Hazard'dan kayarak müdahale Coutinho'ya. Serbest vuruş. Kart var mı? Yine yok. Coutinho topun gerisinde serbest vuruşu kullandı. Güzel. Messi'ye doğru geçti top. Hazard. Orada Messi. Penaltı yapma abi ya. Nasıl penaltı abi? Topu almak için B'ye basmıyoruz mu kardeşim bu oyunda? Topu almak için B'ye basmıyor muyuz? Nasıl penaltı oluyor? Ya bırak Allah aşkına ya. Messi üzerimize doğru vurdu dakika 56'da 1-0. Abi haksız bir penaltı. Ben sana söyleyeyim. İnşallah bu haksız penaltı yüzünden yenilirsin. İnşallah yenilirsin. Ronaldo. Koulibaly'den Alaba'ya. Alaba. Tekrardan Ronaldo. Uzun pas. Modric'e çok güzel geçti. Modric.
Chance. The referee calls play back for an offside.
Offside diyor ya. Offside diyor ya. Alisson'la kale vuruşunu kullandık. Ceza sahasının dışına doğru çıktı Alisson kullanırken. Mbappe'ye doğru ama geçmedi. Çok uzun bir top. Offside yok. Yine serbest vuruş. Hakem senin Allah belanı versin.
From this kind of set piece.
Hakem. Harbiden senin Allah belanı versin. Nasıl serbest vuruş abi bu ya? Neresi serbest vuruş kardeşim? Penaltı zaten penaltı değil. Onu söyleyeyim.
2-0. Adam haşırt diye soktu ya.
Scored a brace.
2-0. Gördünüz mü? İki tane haksız bir karar.
A chance to have a better look here.
Bak. İki tane haksız bir karar yüzünden adam iki tane gol buldu. Bir penaltı.
Score 2-0.
Penaltı penaltı değil abi.
Will
Vuruyorum adama çarpıyor, rakibin önünde kalıyor. Vuruyorum adama çarpıyor, rakibin önünde kalıyor. Vuruyorum üçüncü de adama çarptı, rakibin önünde kaldı.
To admire skill like that.
Çok güzel sarıldık bu arada. İlerliyoruz. Ceza sahasına doğru sokulduk bu dakikalar.
Oh, that's a foul.
Serbest vuruş mu? Oğlum içeride lan.
And he sees red.
Sergio Ramos sen bir defol git kardeşim.
Won't be pleased.
İçeride değil mi abi? Ya ne çizgisi ya? Ne çizgisi abi ya?
Ronaldo to take this free kick.
Ronaldo topun gerisinde 5 kişilik baraj var. Ay senin barajına be. Mbappe. Ronaldo.
Oh, wayward pass. Normally so accurate with his distribution.
Coutinho uzaklaştırdı. Ah be, bunu gole çevirseydik belki bir ümidimiz olabilirdi ama maalesef ümidimizi, umudumuzu kaybediyoruz.
Oh, defending.
Adam çalım atacağım diye atamadı. Bana pas olarak geldi top. Muhammed Salah.
Play.
Pogba. Hadi arkadaşlar buradan bu maçı çeviremeyiz ama hakeme inat.
Oh, he showed a bit too much to the opposition there.
Hakem de adamdan yana arkadaşlar.
Mbappe.
Adam 12 kişi oynuyor. 11 kişi kendisi var. Bir de hakem 12 kişi.
Nifty bit of footwork there.
Bir de kırmızı kart verdi. 2-0'dan sonra kırmızı kart versen ne olur oğlum? Adam zaten 2-0 öne geçmiş.
Oh, that was nice.
Dakika 85'ler. 2-0 gerideyiz. Dakika 85'ler. Daha hala bir tane gol atamadık. Maç çevirmeyi planlıyoruz. Ronaldo.
Oh, look at that sherbet.
Sol kanattan ilerliyor. Kaptık topu.
Chiellini with a tackle.
Ortaya Koulibaly'ye.
Finds his teammate.
Koulibaly. Tekrardan Coutinho'ya kaptırıyoruz ama Pogba.
And he's back in possession.
Dakika 89. Dakika 90'larda Mbappe'ye güzel pas. Mbappe ilerliyor. Hadi lan bir tane şeref golü bari hadi. Dakika 90 artı 5. Mbappe vurdu. 2-1.
The manager already be pleased with his efforts.
Mbappe'nin şutu durumu 2-1'e getiriyor. Sen bizi izletmiştin değil mi? İzle bakalım hadi.
Again.
Hadi izle bakalım hadi. Hadi izle bakalım hadi. Artı 5 verdi bu arada. Ulan şansımız varsa bir tane daha bulabiliriz ya.
Player really has
Bak şansımız varsa bir tane daha bulabiliriz. Tam 90'da attık çünkü golü. Coutinho. Ama böyle işte adilik yaparsan, kaleye maleye dönersen olmaz.
And it's back
Alexander Arnold.
He's headed the ball forward. Here's Ronaldo.
Modric. Ronaldo. Attı çalımını. Kaptı Van Dijk'tan Ronaldo. Kaleciyle karşı karşıya. Ronaldo 2. İşte bu be.
Oh, he'll be pleased with that effort.
Cristiano Ronaldo. Al lan bunu da izle. Bak gol nasıl atılır gör.
Let's see that one again.
Gördünüz mü? Bileğinin hakkıyla oğlum. Hakemi satın alarak değil. Bileğimizin hakkıyla attık bu golleri.
And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
2-0'dan 90'da ve 90 artı 5'te atmış olduğumuz 2 golle 2-2 beraberlikle ayrılıyoruz arkadaşlar buradan.
We're back underway.
Ve 3. maçımız için düğmeye basıyoruz abi. Bakalım kim gelecek. Bastık. Güzel bir rakibimiz gelsin. Böyle bol gollü, bol pozisyonlu, çekişmeli Fener mi? Fener diyor arkadaşlar. Başarılar dileyelim rakibimize bakalım. <clears throat> Bizim başarılar dilememiz bu yani. Emojilerimiz bu. Ama adam bizi iplemedi arkadaşlar. Adam bizi iplemeyince ne oluyor biliyorsunuz. Ben böyle adama başarılar dileyip de adam bizi iplemeyince, umursamayınca ne oluyor?
Really, it's going to be
En az 5 tane atıyoruz. Doğru mu? Bakalım. O mu atacak bize, biz mi atacağız? Bizden bir tık da zayıf. Komple oyuncuları efsanevi ama bizden bir tık zayıf. Pogba! Direğin dibinden dışarıya gitti.
that one again. That first shot missed the goal.
İlk tehlikeli atak bizden. Bizim takımın kısaltması da Fenerbahçe. Adamın takımının kısaltması da Fenerbahçe. Takımın ismi de Fenerbahçe. Ama offside.
Good work just
Oğlum adamın var ya. Adamın saçının teli. Saçının teli. Offside diye offside veriyorsun ya. Van Dijk kullandı offside'ı. Neymar. Geriye döndü. Kevin De Bruyne kaptırdı. Messi. At çalımını birinci rakibinden sıyrıldı. Messi. Artistik hareketlerle ilerliyor. Önünde boş bir alan. Ceza sahasına doğru sokuldu Messi. Çapraz pozisyon. Dışarıya doğru. Ronaldo. Araya girdi Neymar.
on this skilled player.
Neymar mükemmel bir şekilde araya girdi arkadaşlar. Yoksa gol atıyorduk. Alexander Arnold'dan mükemmel hamle. Kayarak aldık topu. Ronaldo ceza sahası dışından vur 1-0. Dakika 17. 98 genli Cristiano Ronaldo topu ağlara gönderiyor. Direğe çarptı ve içeriye girdi top. Alexander Arnold'un o topu resmen rakibin ayağından söküp alması bu golü atmamıza vesile oldu arkadaşlar.
Celebrations are over, so the ref
Bu golün yarısını Alexander Arnold'a yazıyoruz.
sends it forward.
Uzun oynadı, Chiellini var orada. Kalecimiz çıktı. Alisson topu aldı. Allah'tan ceza sahasının dışına çıkmadın kardeşim. Alisson uzun oynadı Ronaldo'ya.
At the striker's feet.
Ronaldo sıyrılma çabası. Güzel pas ama çok ilerisinde kaldı Messi'nin. Sıyrıldı Messi. Hadi bir şeyler olabilir belki. Mbappe hayır abi. Hayır abi. Adamın ayağından almak için B'ye bastık ya. Alisson. Alexander Arnold'da kaldı top yine. Alexander Arnold'un ayağına değdi mi gol olabiliyor arkadaşlar.
Falco with the interception.
Kayarak müdahale geçmedi. Sterling. Of. Sterling var ya. Sterling var ya arkadaşlar. Oğlum adam var ya bizim rakibin sağından geçti, solundan attı, bir şeyler yaptı. Yine top Alisson'da kaldı. Ondan Messi'ye doğru. Messi kafayla indirdi Ronaldo'yu. Bekletmeden. Bekletmeden abi. Bekletmeden şu topu artık bir oynamayı öğrenin ya. Bekletmeden vuracaksın. Ayağına gelir gelmez kontrol etmeyeceksin ya.
This really takes the pressure off the defence.
Abi bak daha ayağına gelmeden basıyorum. Kontrol etmeden vurman lazım.
He slid for the
Chiellini indirdi Pogba'ya. Tekrardan Ronaldo topuk pası Mbappe'ye. Mbappe sıyrıldı. Abi gerçekten oyunun bak Ronaldo kale boş. 2 mi? 2-0. Dakika 43. Oyunun saçmalığından gerçekten sıkıldım arkadaşlar. Top normalde benim ayağıma gelmeyecekti. Saçma bir şekilde önümde kalıyor. Ve ben o ara B'ye basmış oluyorum. Net pozisyonda saçma sapan B'ye bastığım için vuruyor.
1 minute of stoppage time remaining.
Ya böyle bir saçmalık yok ya. Şu an balamala 2-0 yaptık oyunu yalnız. Onu söyleyeyim. Önümüzde kaldı. Bir karambol oldu orada.
Footwork there.
Neyse Sandro. Sol kanatta Mane ile gelecekler şimdi. Mane. Mane geriye doğru güzel döndü. Sterling. Sterling Alisson'la karşı karşıya. Sterling sol ayak.
Sol ayak Sterling ilk yarıda 2-1 skoru yakalıyor arkadaşlar ve adam izletiyor, öyle mi? Tamam kardeşim. Tamam. İzlet bakalım. Tamam, sen bilirsin. Son dakikada bir tane gol yedik arkadaşlar. İlk yarıda son dakikada bir tane gol yedik. Bakalım. İkinci yarıda aslında bu golü yememiz pek iyi olmadı. Adam ikinci yarıya bayağı umutlu şekilde çıkacak. Maçı çevirebilirim hevesiyle çıkacak arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız ya, ben de bilmiyorum. Pogba geriye döndü Alisson'a. Alisson. Orta yuvarlakta Ronaldo. Geçmedi, Hazard'da kaldı Hazard. Gelişine Milinkovic Savic. Neymar. Hazard'a kayarak müdahale, böyle adamı var ya, biçecektik ama denk getiremedik. Hazard. Defansın arkasına güzel pas. Geçerse Ronaldo'ya tehlikeli olabilir ama fırsat vermediler. Yine Pogba. Çok güzel pas. Offside yok. Ronaldo sıyrıldı mı? Sıyrılamadı yine. Yine sıyrılamadı. Chiellini var o noktada. Sol kanattan yine Sadio Mane ile gelecekler. Sadio Mane ile gelecekler ama sağ kanadı tercih etti. Atan yönü değiştirdiler. Alaba. Hiç riske girmeyelim abi. Alisson. Ortaya Ronaldo'ya. Gelişine bekletmeden işte bu ya. Messi. Messi nereye abi? Bu sefer Ronaldo'yu hallettik. Şimdi Messi. Kaleci Alisson'cum çıkal abi top. Çıkal. Adam gibi al yalnız. Ceza sahasının dışına çıkma. Oğlum ikide bir şu oyunu durdurma ya. Ronaldo'ya güzel pas. Mbappe. Sıyrılırsak tehlikeli olabilir. Üçüncü gol için geliyoruz. Mbappe. Artistik hareketler. Mbappe 3-1. Müthiş bir gol daha Mbappe'den. İzliyoruz. En son bize izletmişti. Yanlış hatırlamıyorsak. Oyunun kuralı bu arkadaşlar. Kim daha çok atarsa onu izletir yani. Yapacak bir şey yok. Eden Hazard'ın yerine Sadio Mane'yi oyuna alıyoruz. Adam 3 oyuncu değişikliği birden yaptı ama 3. golü yedi. Birazcık geç kaldı. Sandro. Sandro'dan kaptık topu yine. Ortada Neymar'a. Çok güzel çalım Neymar'dan. Neymar. Neymar serbest vuruş hocam. Bir kırmızını alırım. Tüh. Sarı bile vermedi lan. Sadio Mane orta yapacak. Sadio Mane geldi topa, yaptı ortasını. Ronaldo'yu vurdurmadılar. Yine Mane kafayla. Kaleci çıktı aldı. Alisson. Adamın kalecisi de Alisson'muş. Yeni fark ediyorum. Sağ kanattan gelecekler bu sefer. Mbappe var orada. Alaba. Çabuk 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 çabuk. Alisson. Mane. Mane'ye geçmedi. Koulibaly'de kaldı. Neymar. Neymar sağ kanattan bindirecek ama kaptırıyor topu. Mbappe. Mbappe. Üçüncü golün ismi Mbappe. Çok güzel çalım attı ve Ronaldo'ya kazandırdı topu. Çaprazda Ronaldo. 4-1 oldu dakika 88. Hat-trick. İzle bakalım kardeşim. Gol nasıl atılır? Pas nasıl atılır? Son vuruş nasıl yapılır? Gördün mü? Bak bu şekilde. Böyle izleyeceksin. Böyle izlettireceksin. Anladın mı?
Mbappe'nin yerine de Aubameyang oyunu alıyoruz. Dakika 90'larda arkadaşlar. Neymar'la şimdi yine sağ kanattan bindirecek rakibimiz ama artık yani oyun bitti yani. Şu an formaliteden oynuyoruz. Son 5 dakika. Chiellini.
Played by Chiellini.
Ronaldo. Bekletmeden Aubameyang. Aubameyang. Çok güzel paslaştık Messi. Çok güzel paslaştık. Çok güzel paslaştık. Ceza sahasına doğru sokulduk. Messi. 5-1. Lionel Messi. Lan ne paslaştık be. Yemin ediyorum gol atmasam bile bu paslaşmaya bir 10 puan verirdim 10 üzerinden. Harbiden güzel paslaştık. Gelişine gelişine bekletmeden 5-1 oldu arkadaşlar. Fener diye rakibimize acımıyoruz. Acımıyoruz ve hareketimizi yapıyoruz. Maçın başında böyle yapmıştık. O kabul etmedi. Maçın sonunda 5 taneden sonra böyle yapıyoruz ve kendisini uğurluyoruz 5-1 skorla. Evet arkadaşlar. Güzel maç olduğunu düşünüyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmayalım lütfen. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.